Yapıların biçim diline ciddi katkısı olduğunu düşündüğüm balkon korkulukları, balkon demirleri aslında mimarının çok bilinmediği, daha az bilindiği yapılarda ve çoğaltılmış bir karakterde oldukça güçlü elemanlar. Yapılı çevrenin hızla üretildiği, özellikle 1950-1970 aralığında konut sektörünün büyük bir ivmeyle yapılı çevremizi kuşattığı bir dönemde üretilmiş olan bu yapıların pek çoğunu mimarını bilmiyoruz. Bildiklerimizde bir takım işbirlikleri olmakla birlikte bilmediğimiz bu yapı stoğunun aslında biçim dili açısından bir takım ortaklıklar taşıması, dönemin ruhunu taşıması açısından çok önemli bir eleman olduğunu düşünüyorum.